Your message has been received and understood, and uh, we are going to remain in position. We are obligated to stay here as our duty is to protect the environment. This is not responsible behavior by corporations or government, so we will stay.
Kusura bakma, seni unutamadım. Bu benim hatam, ne yapsam olduramadım. Alev alev yanıyor can kavisim, kesilir nefesim, seni unutamadım. Oh, oh, oh.
Arkadaşlar Kaynana diye bir yere geldik. Lokal bir yer. Ee, yemek yiyeceğiz. Bir tane bir arkadaşım var, hostelde tanıştım. Yani çıkmak istemiyor videoya, o yüzden çekmeyeceğim. Şöyle menü gösterelim size. Ben bir seçeyim yemeğimi, yemeğe göstereyim yalnız. Narlı ee, dana, pilav, ayran. Yiyelim bakalım. Bayağı iyiydi. Beğendim. Doydum. Çok da doydum. Güzeldi. Hoş. Her yer şu şekilde bu arada. Başlayalım bakalım yürümeye. Kaynana'da yedik yemeğimizi. Çek yapalım mı? Bak soğuk hava ve altımda şort var. Çok güzel lan. Gerçekten beğendim bunu. Bu caddeyi trafiğe kapatmakla ne kadar mantıklı bir şey yapmışlar. Yani baksana şu caddenin güzelliğine. Yürümeye devam edelim. Bugün de sokakları göstereyim size. Bakın böyle kapı mapı, cart curt bir şeyler. Taş yapılar. Burayı Mimar Sinan yapmış. Gerçekten tatlı ama. Bugün Ağşehir'e gideceğim. Oraları gezeceğim. Sonra geri döneceğim. Kalori yakıyorum bu süre zarfında. Ee, ne yapacağım geri dönüp? Şey, ateş kulelerine, alev kulelerine çıkarım. Orada teleferikle çıkılan manzara noktası var. Gün batımını falan izlemek istiyorum artık. Hava kapalı bugün ama herhalde bulurum bir şeyler. Öyle. Bir tane parka geldim. Oturuyorum. <laughs> İnsanlar mutlu, çoluk çocuk var genelde. Şurada voleybol oynuyorlar da birazdan onlara dahil olmak isteyeceğim. Diyeceğim ki ben de oynayabilirim. Hadi internet kafeye girelim. LOL yokmuş. LOL yoksa çıkalım.
A şehrin girişi. Çok Avrupa değil mi? Dostum hemen seninle bir röportaj yapalım. Ee, peki sana şeyi sormak istiyorum. Boynun neden eğri? Arkadaşlar bu skuterların pasosu varmış. üç günlük bir saat kullanım pasosu aldım. Bakalım şimdi hostele gideceğim. Bir saatlik yürümem vardı. Bununla on beş dakikaya giderim diye düşünüyorum. Şehir oldukça nizami. Işıkta bekliyorum. Bakın bu bisiklet yolu, bu otobüs yolu, bu da normal cadde. Yani asla birbirlerinin yolunu e, işgal edemeyecekleri şekilde kurgulanmış. Güzel yani, beğendim. Hakikaten estetik bir şehir ya. Şunu kullanması da çok keyifli ya. Bir de dümdüz, dümdüz olduğu için, şehir gerçekten düz olduğu için. Bakın burada kilise falan filan cadde var. Bu şey, elmalı turta gibi bir şey. Oldukça güzel. Ruslar. Putin. Kardeşim benim be. Steve Jobs. Jobs. George Orwell. Evet hocam.
Başlayayım mı?
Başla.
Ne diyecektim ben?
Ee, neden Azerbeijan diyoruz da Azeri demiyoruz?
Ha, Sovyet döneminde Stalin e, başta olduğu zaman e, Azeri kelimesini e, ortaya çıkardı ve bu Azeriler normalde hiçbir kökeni, hiçbir tarihi olmayan bir millet gibi kaleme verdi. Azeri diye bir millet vardı. Aslında ama yok. Biz Azeri dediğin zaman hiçbir kökü, hiçbir tarihi olmayan bir millet gibi görülür, e, görül, düşünülüyor.
Hı hı.
Ama aslında Azerbeijan dediğin zaman e, tarihi, kökeni olan e,
Peki Azerbeijan tarihi. Mesela siz ne zamandır bu Hazar Denizi'nin batısında yaşıyorsunuz?
e, bu güzel bir soru. E, ben bunu e, <laughs> ChatGPT'ye sormanı tavsiye ederim.
<laughs>
<laughs> Ben o kadar tarih bilgim yok.
Tamam.
Fizikçiyim ben oğlum.
<laughs>
<laughs> Akdeniz'de e, dağlar denize paralel mi?
Paralel.
<laughs>
<laughs> Biliyorum abi bunu.
Onu ben de biliyorum.
Mesela sana şöyle ilginç bir bilgi vereyim. Akdeniz'de dağlar denize paralel olduğu için Akdeniz'de doğalgaz yok. A- Alanya'da, Antalya'da doğalgaz yok.
Celal Şengör mü söyledi bunu?
Yo ben biliyorum. Gidip gördüm.
Ha.
<laughs> Alanya'yı çok severim ben.
Aa.
Alanya'da doğalgaz yok mesela. Dağı delip boru döşeyemiyorlar çünkü.
Aynen dere, derebilirlerse döşerler.
Evet.
O zaman tarihçi çağırsınlar ya.
<laughs> Ay, Allah espri ya. <laughs> Sıcak bayağı.
Evet.
Kahve gibi.
E, al kokusuna bak.
İlginç ya.
İçine bakabilirsin. Kapağını çıkar bak içine.
Hmm. Evet. Çekti mi?
Evet.
Tadına bir bakayım da sıcak biraz.
İlginç.
Evet, gerçekten.
Değişik bir tat yani. Bende böyle bir tat yoktu kafamda.
İşte otlar, şeker var galiba, ot var, da, e, darçın var.
Şekerli. Çaya benziyor ya. Hoşaf gibi böyle.
Gibi, evet, hoşafa benziyor. Evet.
Evet. Güzel ben. Hı. Geceleri caddeler bu şekilde gözüküyor. Ya şu bir apartman değil ya. <laughs> Kimse inandırmasın abi. Böyle apartman mı olur? Peynirli lahmacun, mercimek. Peynirli lahmacun, mercimek.
Susanlar kemer ne yadında mı? Tez bir dolsam geç biraz.
Güzel bina, beğendim. Scooter'dayım. Devam ediyorum. A V M gibi bir yer olsa gerek. A yirmi sekiz tamam ya. yirmi sekiz arkadaşlar burası. Bakü'nün büyük meydanlarından bir tanesinde. Saçım başım nasıl? Scooter'da sürtmekten hala yarım saat süren var yani. Yemin ediyorum Murphy kanunu. Gittim bir saatlik sınırsız geçiş abonmanı aldım. üç günlük. Aldıktan sonra hiç kullanmadım. Buldum bir tane internet kafe, bakalım. Bilmem kaçıncı kata çıktım. Bulvarı bir de buradan izleyelim. Wow, güneş. <laughs> Ben ne yapıyorum abi ya? Gittiğim her ülkede internet kafeye girmezsem ölürmüşüm ben. Skorum böyle. İnternet kafede sürem bitecek. Burası Pro Level. V I P'ler. V I P Blue. Premium. Burası da respawn noktası. Evet arkadaşlar, spordan çıkıyoruz. Bu spor salonu. üç manat. Dünyanın en ucuz salonu falan. Oni-chan Anime Shop. Haydar Aliyev.
Sen gülünce güller açar, gül pembe, bülbüller söyler, biz dinleriz.
Kavga ettikten sonra hiç kimse benim eşimin yaptığını bilmiyor. Ve son iki aydır ben de öğreniyorum. Üzerine bir sene geçmiş yırtarım.
Aa.
Sen lazım oluyorsun. Sen bana oturalım. Çok kötü çıkıyor ama. Bizde, bizde daha şey.
Anladım. Ne diyeyim?
Ve sonra çok eğleneceksiniz diyordu.
Ne diyeyim diyor?
<laughs> Az önce dedi.
Ha, okey.
Çok eğleneceksiniz diyor. Ben anlamadım tam, parodiymiş demek.
Evet.
Tamam. İyi ki yapmamışız.
Çok eğleneceksiniz.
Bu bizim şeyler işte, dizolar var ya.
Hı hı.
O, o
Yani ben her e, burada olduğumda bir olay oluyor yani.
kitap, defter, kahve, flora. Ben. Herhangi bir bina.
elli kepik restoran yani elli cent. Ee, buraya geldim. Ev yemeği falan yiyeceğim. Hocam önden çay çorba geldi. Burada nedense çatal kaşığı şöyle ekmeğin içine koyuyorlar. Mercimek söyledim. Salata. Şu menüden aldım. on manat yani iki yüz elli lira. Bu da yemek. Vallahi çok güzel bir şeye benziyor. Yiyelim bakalım. Öyle. Kafamı şeker. Yarısını yiyor, yarısını şimdi canım. Şeker atmam normalde ama kafam olunca dayanamam. Ben dayanamıyorum ya. Yürüyordum. Bir saatlik bir yürüyüş içerisindeydim. Bilgisayar yokmuş. Yürümeye devam. Haritada baktığıma göre Hazreti Ali Mescidi yazıyor. Yani muhtemelen bir Alevi camisi. Caminin arkasında botanik bahçesi şurası falan olsa gerek ama herhangi bir turistik yapı ve ibare göremiyorum. Dolayısıyla şüphelerim var. Neyse ki şu ileride yeşil hat var, metro. Bir toz kalkıyor. Sanırsın Arap çöllerinde. Metro var çünkü ben buraya iki saattir yürüyerek geliyorum. iki saattir yürüyerek gelince herhangi bir yeri gezmeye mecali kalmıyor tabii insanın. Sazlıklar. Sazlıkların arkasında villalar, arkasında Sovyet apartmanları. Yanlış gelmiş olma ihtimalimi değerlendiriyorum da kafamda ya. Çünkü burası dümdüz bir çamlığa benziyor. İnşallah değildir. Ekstra bir olay var mı emin değilim. Yanlış gelmişim arkadaşlar. Dolayısıyla ne yapıyorum? Metroya gidiyorum. İki saat yürüdüğüm yolu bir de geri döneceğim ama canım sıkılmadı en azından. Yürüyüş yapmış oldum. Ve never give up. Kartımı aldım.
Baktı mənə gözlərinin qarasıyla, güldü güldü baxdı mənə. Hər yanı gülşən Azərbaycan, hər yanı gülşən Azərbaycan.
Up to ten thousand six hundred dollars. Trade with a multi-regulated broker. Ablaya ne yaptınız ablaya asmışlar. Hocam bir tane daha Game Center'a geldim. Deneyeceğim. Diyeceğim ki bilgisayar var mı? Varsa oynarız. Belli ki yok. Çıkalım. Victoria'nın sırrı. Ben Victoria'nın ne karakterini bilirim ne de siyasi kişiliğini. Beni ilgilendiren tamamen sanatçı ümit. Az önce Label C beş çalıyordu, şimdi ceza açtı. Arkadaşlar dikkat etmek lazım. Ölüyordum az kalsın. Joker kapağının ağzını açık bırakmışlar Allah'ım ya. Bravo, <laughs> gerçekten tebrik ediyorum. Mayınlı arazi gibi burası. Şimdi birazdan videonun devamında patlıyor değil mi bomba? Ama hani gelip editleyip yine de yüklemişim YouTube'a. Bu nedir? Bakın önünüze bakın. Dümdüz yürümeyin. Dedim ben Joker kapaklarına basmayın diye.
Yürüdüm aynı zamanda, Bir yerden onu anlayamazsın, sen o tür oyunlara katlanamazsın. Senin bir
Davay, Osmanlı şeyi yox idi. Dın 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 dın. Davay.
Ben buradan metronom vereyim, sen oradan çal.
Aha, gəl metronom mən verim də, yaxşı. Yaxşı, doğrudan bir heç nə bilmirsən.
Ben bak bir tek şunu biliyorum.
Davay, o nə?
Coca-Cola.
Coca-Cola.
Bana bir şey öğret de ben çalayım.
Ben bilmirəm axı heç nə.
Bak.
Prosta bu duruş nə idi səncə, hala duruşu? Biraz testosteronu artır. Nədir? Bilmiyorum. Birinci gözəl metronom verirsən, sən onu. Çay içək, gəl çay içək də. Gəl çay içək. Bizim də o.
Bu da onun gibi yine geri geliyorsun bak. İkisi çok
Tamam bak şimdi yaptım.
Piyano biraz, bir de skripka çalabiliyorum. Bunu çalmıyorum biraz.
Niye bize öğretmiyorsun? Burada yetiniyoruz piyano.
Flora Hostel'de Cadılar Bayramı. Ee, bakalım geçelim içeri, ortama nasıl olacak? Saat gece üçü geçti. Ben de hostelimden çıktım ve şimdi havalimanına gidip babamı karşılayacağım. Bugün Cadılar Bayramı vardı. Her yerde partiler, her yerde eğlence, her yerde bir konsept. Şu saçma finiküler için bir saat yakındır sıra bekliyoruz. on dakikada bir kalkıyor. Tamamını doldurmuyorlar. Dışarıda beş yüz kişi bekliyor sırada. Dünyanın en mantıksız şeyi ya. Bu doldukça zaten kalkıp gitmesi gerekiyor. Alevler ülkesi Azerbeijan. Azerbeijan Millet Meclis binası. Bu da Alev Kuleleri. Sonunda çıktık teleferik. Bu da cami var burada bir tek. Bak. Tarihi bina.
Yolun ortasında durduk, bekliyoruz. Burada saray. Niye böyle bir ışık var onu biz de anlamadık. Evet. sekiz Noyember yazıyor da, Kasım. Zafer günü. Hayalimdeki iş. Ben videoyu çekiyorken düşmeyin. Genel düşmeyin bence. Olamaz. Elmas kafa. Çocukluğumun süper kahramanı. Elde yemek yaptık.
Bir de köylerden getiriyorlar.
Böyle patates yemeği var. Patates oturtma, kıymasız, domates, pilav. Yarın babamın doğum günü. Babama doğum günü sürprizi yapıyoruz, değil mi?
Evet.
<laughs> Şurada pasta var. Onlar içeride oturuyorlar.
Aslında nerede?
Pasta burada çok büyük bir şey değil ama.
Olsun işte. Oo, bayağı güzelmiş ha.
Küçük ama olsun.
Ne olsun güzel. Ben mi çekeyim, sen mi çekeceksin?
Sen çek, sen çek. Ama yakalım.
Çekiyor değil mi? Dur parmağımı buradan götüreyim de.
Kenan, pasta.
<laughs> Tüm dilimleri o kadar büyük yaparsan hepimize yetmeyebilir.
Yok.
Yetmeyecek.
Bu
Özel sipariş.
Ha, bu özel.
evet.
Evet. E, elimde. Buyurun. Buyurun efendim. Arkadaşlar şimdi reklam değil, burada paylaşımlı yolculuk işini o kadar iyi çözmüşler ki. Havalimanına gideceğiz dedik. Yani buradan yaklaşık ne kadar sürüyor? kırk beş dakika falan sürüyor.
Sürer. Çin mesafesi.
Ee, sadece yedi manat yazmıyor fiyat. Sadece yedi manat ödedim. yüz yetmiş beş lira yani. Arkadaşlar bakın şu kırmızı otobüs. Bu da yeşil otobüs. Bu yeşil otobüsler elektrikli. Yani çevre dostu. Böyle otobüs duraklarında şarj istasyonları var. Burada şarj oluyorlar. O şekilde. Şunlar bakın kırmızı, bunlar yeşil. İki çeşit otobüs var. Bu da yağmur. Araç da bu bakın.
Sonra.
Evet arkadaşlar geldik ve bu sadece yedi manat tuttu. Araç.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olasın abi. Kolay gelsin. Bizi tartacağız sırayla, herkes kaç kilo diyor. Ben on beş diyorum.
Ben on yedi diyorum.
Baba sen?
Ben de on beş dedim ya. on beş civarı dedim değil mi?
Ya hayır, bir farklı bir şey de on beş nokta bir falan da var.
on dört.
Hayır.
Bak.
Hadi on altı ya, boş ver.
on beşten fazla bu valiz.
Sen on yedi dedin.
Bak on altı ikisi.
on altı dedim bak.
Ha, tam babam kazandı o zaman. <laughs> Ne yapacağız? <laughs> Çekine bir sorsak mı ya?
Çıkartacağız.
Bu oluyor mu böyle bizim hakkımız? Ee, otobüsten indik, yürüyoruz. Maceralı, aksiyonlu oldu. Tam havalimanından çıkacağız, oradaki otobüs görevlisine dedik ki otobüs ne zaman nereden kalkıyor? Dedi ki tam şu an kalkıyor. Biz de ona güvenerek çıktık havalimanından. Sağa bakıyoruz, sola bakıyoruz, otobüs yok. Lan bir baktım böyle uzaklarda bir otobüs. Sonra yağmur yağıyor. Bir baktım uzaklarda bir otobüs. Sonra dedik ki koş başla. Koşu sahnesi tam buraya eklerim. Yetiştik. <laughs> Yetiştik otobüse. Aksiyon dolu bir koşudan sonra flash gözüme geliyor ya, önümü göremiyorum. Göz bebeklerim iyice küçüldü. Şu an geldik, yirmi sekizdeyiz. yirmi sekizinci bulvar. Buranın ismi yirmi sekiz mi direkt ya?
yirmi sekiz yıllar geçiyor sözünde.
Ya yirmi sekiz May diye geçiyor ama
Büyük Caddesi yirmi sekiz, az ilerisi yirmi sekiz A V M ya.
hani şey var bak, yirmi sekiz bulvar var, yirmi sekiz A V M var, yirmi sekiz caddesi var.
Caddesi var yirmi sekiz.
Bölgenin ismi yirmi sekiz işte, her neyse.
yirmi sekizin köşedeyiz şu an.
Bakü'nün Mecidiyeköy'ü gibi burası.
Aynen.
Aynen.
Tam öyle diyor.
Yağmur yağıyor. Şehir yağmurluyken ve gece şu an saat ikiyi geçti.
Yağmur altında.
Birazcık fantastik bir vibe'ı var böyle. Sarı binalar var ya. Bak şöyle mi? Aha, bura değil. Geldik yine mekana. Flora. Aleykümselam. Şifreyle. Hostelde kahvaltı yapıyoruz. Yumurta, kutap, çay, ekmek vesaire. Burada biraz yemek yedik de yemeğin artıklarıyla da kedi besliyoruz. İnşallah yasak değildir. Yasaksa yapacak bir şey yok. Nasıl yiyor? Nasıl yiyor ya? Karabağ Chelsea maçı iki iki. Azerbeycan'da son gecemiz. Barış Alper gole gidiyor bir saniye. Of!
Ha,
Maçtayız şimdi, evet, ne söylemek istiyorsun?
hiçbir şey. Ben sizin gittiğinize üzülüyorum. Çünkü burası boş kalacak.
Abi sen bir şey söyle. Zülfikar abimiz.
Valla bu maç güzel bitecek gibi duruyor.
Maçı boş ver, Bakü'yü anla. <laughs> Vlog Bakü ile alakalı.
Bakü güzel şehir ya. Bakü bence gezilir. Ee, herkesin tavsiye ettiği gibi köylerine gidin diyor. Biz gidemedik.
<laughs> Zülfikar abi mahkum kaldı Bakü'de.
<laughs> Ama tavsiyelere uyun. Aynen.
Gittim gideceğim derken iki aydır burada.
Hikaye sakın hikaye kalmayın.
Otobüsün. Çok güzel olmuş.
Yəni kəsmə. Ha. Hardadır deyir.
Burası Terminal iki. Birazcık eski bir terminal. Azerbeijan Airlines'in uçuşları ikiden oluyor, bilginiz olsun. Türkiye'de Avusturya bayrağının ne işi? Hocam Sabiha'dan iniyorsun, tamam mı? iki üç gibi işte, bilmiyorum, o saatler zarfında. Bagajını al, teslim al. Ondan sonra metroya geç, metroya bin, git. Metrobüs aktarımı yap, oradan ona geç, oradan buna geç. Beylikdüzü içerisinde kendi minibüsünü bul, ona bin veya yürü. Hani o yorgunluğun ardından yürüyebiliyorsan eğer. Derken eve girişin akşam dokuz on oluyor. Ya bu çok, yani bu kadar yol. Yani Azerbaycan'da iki hafta boyunca her yer her yere o kadar yakındı ki şey yapma ihtiyacı hissetmiyordum. Yani toplu taşıma zaten kullanmıyorsun da algım küçülmüş. Şehir algım küçülmüş. Şimdi metrobüs bana hatırlattı tekrar. Bindim metrobüse, video izleyeyim diyorum YouTube'dan. Yani YouTube'da kaydırıyorum kaydırıyorum, izleyecek video bitti. Yola bakıyorum, daha Haliç'i geçmemişiz. Çıldıracağım ya. Bu ne ara değişti bu kadar algım, onu anlamıyorum ama. Velhasıl kelam zaten o hızlı alışılınır. Sıkıntı yok. Beylikdüzülüyüz yani, biz alışacağız. Bizim kaderimiz bu. Neyse böyle işte bu kadar geldim. Ev güzel falan hoş. Devam edelim.
Remain in position. We are obligated to stay here as our duty is to protect the environment.
Teşekkürler izlediğiniz için. Bay bay, iyi geceler.
This is not responsible behavior by corporations or government. So we will stay.